Merhaba arkadaşlar, bugün kankamla arkadaşlar iki maçtan sonra arkadaşlar videoyu kapatacağız. Arkadaşlar, bugün kaç gündür video çekmiyorum arkadaşlar, hemen davet ediyorum kankam arkadaşlar, davet ettim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi hazır verdim. İnşallah birinci olacak arkadaşlar. Kaç gündür video gelmiyor arkadaşlar. Sıkıldım ya. Arkadaşlar. Artık videoma devam edeceğim arkadaşlar. Sıkıntı yok. İnşallah hiç ölmeyiz. Ama öldürürler. Ben bunu bileyim arkadaşlar. Bakın dedim ya, hemen yanımızda bir tane şey var. Ada bak Erol'muş. Türksün galiba. Helal kanka. Nani, of, Nani'ye takıldık. Chris ben öldü. İşte şu Dynamike alacağım. 2000 kupa olunca çok iyi. Nasıl öldüm arkadaşlar ya? Orada biraz dikkatli olmalıydım. Nani çok dikkatli bir karakter. Öldük arkadaşlar. Sıkıntı yok. Eksik yedik ya. Başka bir karakter alayım. Neyse. En iyisi Frank. Yeni karakterim Frank bu arkadaşlar. Çok iyi oynuyor arkadaşlar. Max karakteri var burada. Bu da 10 seviye arkadaşlar. Çok iyi. Bunun 2 gün, 3 gün önce mi 2 gün önce mi çıkardım. Ben de şu Dynamike alacağım arkadaşlar. 2000 kupa olayım inşallah. Onun için kupa kasıyoruz arkadaşlar. Her zaman kupa kasıyoruz. Yenildim bakın. Arkadaşlar şu an 34 ya da 35 abone olduk arkadaşlar. Benim hedefim 40. 40 abone arkadaşlar. 40 abone olayım. Başka abone de bulurum. Ya da bulmam. Bilmiyorum ama benim hedefim 40 arkadaşlar abone. 100 abone falan gel diyorlar. Yok ya, bize 100 abone yakışmaz. 40 abone bize yetişir. Yakışır. Orada kimse yok galiba. Buralarda oluyor ama. Şuralarda Gale. Geri. Beni öldüren şuydu bakın. Şu şimdi Gale karakteri var. Ya nasıl öldük ya? Of. Ölme sen, yürü ya.
Arkadaşlar güç puanımız şeyse arkadaşlar birazcık kaldıysa arkadaşlar saklanın. Kimseyle savaşmayın. Ondan sonra güç puanınızı doldurunca savaşın arkadaşlar. Sıkıntı yok. Öldük arkadaşlar. Biz bunlara yeniliriz. Arkadaşlar ne olur birinci olalım ya. Hadi be. Helal. Şimdi dikkatli oynayacaksınız arkadaşlar bunda. Şu biz alırız bunu. Ben bunu bir alırım. Ya öldük arkadaşlar. İkinci olduk. İkinci de güzel arkadaşlar. Çok iyi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.